Arkadaşlar selam. Bugün 11 Haziran, 12 Haziran mı? 11 Haziran mı? Günlerden pazar en azından. Şu an yani İngiltere'de aynı İzmir, Çeşme, Bodrum havası var. Her yer yanıyor. 33 derece bugün. İngiltere'de tabii ilk defa geldim geleli. Böyle sıcak bir havaya denk geldim. Dolayısıyla biz de gezelim dedik. Şimdi şuraya gidiyoruz. Burada bir festival var. Burası Cambridge merkez. Queen Park herhalde burası. Şimdi bakalım neler var. Size biraz etrafı göstereyim. Daha önce tabii buranın girişini bulmamız lazım. Nereden giriş yapacağız? Girişini bulamadık. Vay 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 vay. Bu neymiş böyle dayıoğlu? Silindir traktör. Tabii Pirelli o zamanlar doğmadı. Evet gençler, içerideyiz. Bak adam biri bunu kullanıyor şu an. Yani silindir tekerlekler falan ne işe yarıyor bilmiyorum. Luna Park. Şu ileride herhalde bir atlar var. Vay vay vay, bakalım ne yapıyorlar. Evet gençler, tanıştırayım. Zeynep'e kardeşleri.
Ladies and gentlemen. Some old, there we are. Sigrid has commanded the sword fight, but she will only sword fight if she can hear you cheering.
Bak bak neler yapıyorlar bak.
So let's raise the roof, ladies and gentlemen. Nice big cheer. How's that, Sigrid? Yes. Let's see. Sigrid versus Freydis. These brave women from over 1,000 years ago would ride out on the battlefields.
Bak bak savaşıyorlar bak. Aha, kılıç düştü.
Oh, Sigrid's trying to get up the crowd. Oh no! Small wound! Just a small wound there. Well, Sigrid, I can see why you wanted a fight.
Büyük başarı, tebrik ediyoruz.
You truly are an exceptional rider. Oh, but I don't think Freydis is happy, ladies and gentlemen. Her and Lagertha want to prove that they are better than Sigrid. So what is that? They would like to show you some even more impressive riding. They say, do you want to see them show they are better than Sigrid? I maybe didn't phrase that very well. Do you want to see some more stunt riding? Yeah.
Good, yes, your modern technology with speakers and disembodied voices, it doesn't work for me. Clearly isn't made for my divine voice, ladies and gentlemen. Right. Freydis and Lagertha reckon they can outshow Sigrid. Here she comes. Oh my goodness! Right to the front of the horse! That was amazing! Okay, here she comes.
Evet, bunların yapabileceği en büyük şey bu herhalde. Attan biraz yan yatıp gelmek.
Facing backwards as she lies across the horse. I think that was impressive. But then Sigrid did manage to stab Freydis. That was very impressive. Do you think you can up the ante a bit more, Shield Maidens? I think they seem quietly confident. They say they've got one more trick to show you, and this will impress us all. Head on down, Lagertha.
Bunları bir de kendilerine Amazon diye isim koymuşlardır. Amazon kadınları.
Now again, ladies and gentlemen, do feel free to take photographs to share them with us online. Equestrian stunt, equestrian sport in the feminine, of course, for these are valiant feminine warriors. And here comes Lagertha. Oh my goodness, head to the ground, legs in the air, that is incredible riding. And Freydis, riding on the side of her horse, she glides down the arena. That is truly impressive. Sigrid, even you cannot dispute that was amazing riding. What more could you want?
Evet. Bu kadar yeter sanırım.
Sense of challenge.
Burası da böyle kermes çadırı gibi. Yani bit pazarı gibi.
Buna Elif'e yaptırsam var ya.
Böyle el işi çantalar. Elif bak 30 poundmuş. Örme çanta.
600 TL.
Böyle işte garip garip incik boncuk şeyler var. Çok önemli şeyler yok öyle. İncik boncuk takı. Yani öyle dikkatimi çeken önemli güzel bir şey yok. Hiç özel bir şey göremedim. O yüzden bu kadar yeter buraya. Bu çadır da yiyecek içecek çadırı. İçkiler, şaraplar, böyle garip şeyler, biralar. Burada mücverler.
Aha, Turkish Delight. E tabi yiyecek içecek standı olur da Türk lokumu olmaz mı?
Best one from Turkey.
Yeah. <laughs> Aa, yeşil zeytinimiz, biberli zeytinimiz falan. Tabi olmazsak olmaz ha. Her masada varız. Burası da yine incik boncuk hediyelik eşya. Yani hakikaten her şey pahalanmış arkadaş ya. Normalde 1-2 poundluk olan olması gereken şeyler 10 pound, 15 pound. Herkes yolunda Ayşe. Şuna bak, yastık 28 pound. Hadi lan oradan. Kemerler 26 pound. Lan yürü git. Burada böyle yazlık kıyafetler. Burada bir... O, bu ne lan? Haydi gel bakalım. Şuraya bakabiliyor muyuz acaba? Ben buraya girerim. Petronas'ın tırı. Arkadaşlar sordum. Kişi başı 8 poundmuş. 4 kişi binebiliyormuş. Ama kullanım yok. Sadece passenger olarak, yani yolcu olarak bu heyecanı tadıyormuşsun. Ben de gerek yok dedim. Çıktım. Yani Formula 1 aracına binip de passenger olmak da nedir arkadaş? Aha arkadaşlar, heykeller. Biliyorsunuz bizim toplumumuzda çok sevilir. <laughs> Bunlar ahşaptan ha. Ahşap oyma. <laughs> Bin bin. <laughs> He? Ne anlamadım?
Waffle ya da donut yiyecek mi?
Evet gençler, hatırlarsınız. Tabii ben çocukluğumdan beri binmedim şu dönme dolaba. Da şu siyahı merak ettim aga, o ne? O kral suite mi yani, o ne o? Niye o siyah arkadaş? Hadi onu anlamadım da. Ya şu tek başına adam ne yapıyor kardeşim onun içinde, bunu anlamadım. Babacım sen ne yapıyorsun orada? He? Şşş. Derdin ne birader senin? Tek başına binmiş adam oraya. Vallahi başka da kimse yok ya koca dönme dolapta. <laughs> Evet arkadaşlar, İngiltere'de çocuğun varsa ve böyle bir parka getirdiysen etkinlik için, yani çocuk başı bir 70-80 pound'a veda etmen lazım. İki çocuğun varsa ya ortalama bir pazar günün 200 pound. Yani İngiltere'de gerçekten artık yavaş yavaş insanları kasmaya başladı. Artık gerçekten İngiltere'de de insanlara, yani normal sıradan insanlara para yetmemeye başladı. Gerçekten yetmemeye başladı yani. Zenginin biliyorsunuz, zenginin, her ülkenin zengini kendine zengindir zaten. Hiçbir şey fark etmez onlar için. Hayat ne kadar pahalı olursa olsun hiç fark etmez. Ama her ülkenin bir de sıradan insanları vardır ya. Mutlaka değişen şartlardan hemen etkilenir. İşte bizim gibi insanlar. İngiltere'nin de böyle insanları var. Değişen şartlardan hemen etkilenir. Hemen reaksiyon gösterirler. Dolayısıyla İngiltere'de de bu sıradan insanlar zorlanmaya başladılar. Evet gençler, şöyle bir şeye denk geldik. Charles Burrell and Sons Limited, Engineers, Thetford. Vay be.
Arkasından sağa döneceğiz.
Evet beyler, bu da böyle bir traktör, silindir. Taylor Bros Rolling Contractors Wimbish. Essex yapımı. Garip cihazlar. Allah Allah. Kömür de burada hazır. Kömürle çalışıyormuş lan bu. Vay anasını be. Tabii bunların hakkında hiç bilgim olmadığı için size bunlar hakkında bilgi veremiyorum. Hiç bilgim yok çünkü. Princess Elizabeth. Böyle bir minibüs var. Yine şöyle bir minibüs var. Bak bu amcam hareket ediyor. Usta gaz verdi herhalde. Zorlamaya başladı cihaz. Usta titriyor titriyor. Evet gençler. Biliyorsunuz Londra'da ULEZ sistemi var. Yani ultrazon emisyon, ultra emisyon zon bölgeleri var ama adamlar işlerine geldiği zaman da böyle kara dumanı lapa lapa atmosfere yayıyorlar. Şu an burası böyle kapkara duman oldu. Yani arkadaş işlerine gelince insanlara zorluk yaşatıyorlar, yaşatıyorlar. İşlerine gelince de şöyle 100 tane arabayı toplasan oluşmayacak emisyonu bir tane traktörle oluşturuyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Cambridge'in olma nedeni olan Cam Nehri'ne geldik. Yani Cam River. Bakın şurada ağaçların arkasında görüyorsunuz nehri. Köprü. Şimdi biz bu ana caddeden park alanına geçeceğiz. Yani köprünün diğer tarafına, park alanına geçeceğiz. Şimdi köprüye geçelim bakalım. Hadi bismillah. Şurada müzik çalan, ortam yapan tekneler var. Cıstak cıstak eğlendiriyor insanları. Burası böyle park alanı ve Cam Nehri. <laughs> Sürekli her fırsatta koşan. Çok yaşa. Şimdi şurada yakınlara ver bak insanlar tabii güneşi yılda birkaç kez gördükleri için bu insanlar hemen hemen güneş banyosu yapıyorlar. Hemen sele serpe yatıyorlar her yere. Evet, çeşitli çeşitli etkinlikler var bak, voleybol falan.
Şuraya geçebiliriz. Gölge istiyorsun ya. Şu ağacın
Vay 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 vay. İnsanlar böyle işte takılıyorlar. Hava güzel olunca. Yani bugün İngilizler için güzel bir gün arkadaşlar. Tam bir holiday yani. Gerçek anlamda bir pazar.
Barbekü mü yapıyorlar? Şu ağaç nasıl? Burası.
Ama yeni dikmişler.
Sen sevmiyorsun ya, gölge seviyorsun diye. Bak karşıda var. Gölge seviyorsun diye dedim ben.
Evet bak şuraya geçelim biz. Bak şu tam arkadaki gölge. Evet biz de buraya bir yere şimdi.
Ama adam gidiyor.
Allah cezanı vermesin. Lan tam gözümüzü kestirdiğimiz yere adam kuruldu ya la. Şu ağacın altına biz de geçeriz ya.
Hızlısın dostum. Hızlısın. Senden hızlısı mezarda ama. Biz de buraya ağaç altı yaparız. Gençler, durumumuz bu. Biz de ortama uyum sağladık. Bir ağaç altına serildik. Şimdi burada çekirdek yiyecek. İnsanlar etrafımızda takılay. Evet, Cam Nehri'nde böyle ördekler. Şöyle bir tane kaz var. Şurada martılar. Bir de hiç yabancı olmadığımız bir olay var arkadaşlar. O da şöyle mangal. Demek ki burada mangal da yapılıyormuş. Bak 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 bak. Küçük küçük mangallar. Demek ki buraya küçük bir mangal getirip mangal yapabiliyorsun. Amcam denize atladı. Yüzüyor. Demek ki bir dahaki sefere buraya mangalla geleceğiz. Evet. Gitti.